Merhaba arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hadi haberlere geçelim. Geçtiğimiz zamanlarda Aydıl, bir programa konuk oldu. Ve programda Blackpink'in Ddu Dudu şarkısının dans kareografisini yapıldı. Dansı, Soyon, Mia'ın, Sojin ve Yuki yaptı. Hatırladığım kadarıyla yarışmayı Soyon kazandı. Şimdi dans videosuna geçelim. Wow, wow, 대박이다. Orada da 분들 있어서 왜 이렇게 어려 뭐야? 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 퍼펙이야퍼펙나난 동작 맞추는 거 있잖아, 이렇게. 너뭐 다가오면 이렇게 아, 들어가. 어, 이 뭐야, 이거? 이거. <laughs> 아니야? 물에 빠지는 거 아니야, 그거는? 야 이거를 현역 아이돌이. 야. 와, 환복되고 있거든, 구간이 지금 이제. 아까 한번 했던 거니까 이제. 이 동작을 할걸 어떻게 알아? 이 앞에 그림 보고 따라 춤추는 거야. 저걸 보고 어떻게 따라 하냐? 그러니까, 내 말이. 있어. 한다고? 와. 우와. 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 씨. 우와. Dansı bilmemelerine rağmen güzel ve uyumlu yaptılar bana göre. Mia'nın ve Soyon'un yer aldığı KDA sanal K-pop grubu, pop Popstars şarkısı ile çıkış yaptı. Everglow grubundan Mia, Yiren ve E.U. Geçen senelerde Popstars dansımızın kareografisini yaptılar. Çok güzel bir şekilde yaptılar. Şimdi videoya geçelim. <laughs> Kareografi çok güzel bir şekilde ezberlenmiş, beğendim. Evet arkadaşlar haberlerim buraya kadardı. Siz bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sizi seviyorum. Bay bay.